Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Herhangi bir dil sürçmesi vesaire olursa şimdiden affola arkadaşlar. Bugün size ArbixTrade yatırım şirketi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. ArbixTrade yatırım şirketi yaklaşık bir ay önce kuruldu. Bu tür sistemlere yatırım yapmadan önce arkadaşlar ben genelde Google'da site adını yazdıktan sonra scam or legit yazarım. Scamvoid.net güzel bir site arkadaşlar. Burada genel olarak her şeyini araştırıyorlar sitenin. Ve beermoneyforum.com, burada da genelde kullanıcılar paylaşımlarda bulunuyor arkadaşlar. Öncelikle scamvoid.net'e bakarsak arkadaşlar, alan kara listesi durumu vesaire. Buradaki yeşiller güvenilirliği temsil ediyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Sadece bir ay önce kurulduğu için sistem kırmızı olarak o görünüyor. Alan oluşturma tarihi. Genel olarak sistemin incelenmesi sonucunda potansiyel olarak güvenli olduğuna karar verilmiş. Web sitenin gerçekten popülerliği iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milyonlarca site içerisinde 89.233. sırada. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi herhangi bir siteyi nereyi merak ediyorsanız site adını yazdıktan sonra scam or legit yazarsanız site hakkındaki yorumları, derecelendirmeleri vesaire görebilirsiniz. ArbixTrade'in ana ekranı bu şekilde arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra ki kayıt olma kısmını anlatmayacağım çünkü gerçekten çok basit arkadaşlar. Sign up dedikten sonra ad, soyad, şifre ve mail. Bu kadar, başka bir şey istemiyor. Giriş yaptıktan sonra arayüz bu şekilde. Gerçekten kolay, anlaşılır ve pratik bir arayüz yapmışlar arkadaşlar. Bu kısım sizin bounty denilen musluktan gün içerisinde ne kadarlık bir işlem yaptığınızı gösteriyor arkadaşlar. Hemen yanındaki kısım ise aylık ne kadar işlem yaptığınızı. Bu 50.000 dolarlık kısım 24 saat içerisinde sistemdeki işlem hacmini, neredeyse 1 milyon dolarlık olan kısım ise bir aydaki sitenin işlem hacmini gösteriyor. Yani bir ayda yeni açılan bir sistemin 1 milyon dolarlık işlem hacmi küçümsenecek bir oran değil arkadaşlar. Sisteme yatırım yapmadan da kazanç var. Yani bounty kısmında her 65 dakikada bir girip Satoshi toplayabilirsiniz. Bu Satoshi ilk açıldığı zaman 500 ila 50 Satoshi arasında geliyordu. Tabii şu anda site popüler olduğu için düşürdüler. Tam olarak kaça düşürdüklerini bilmiyorum ama 30 ila 300 arasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada henüz 300'den yukarı bir rakam görmedim. 30'dan da düşük bir rakam görmedim. Gördüğünüz gibi 19 saniye önce bir arkadaş 180 Satoshi kazanmış. Yani ben ara ara girip topladım. Sürekli toplamadım ama şu an mesela gördüğünüz gibi 11K'ya yakın bir Satoshi var. Burası 50K olunca çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunun dışında yatırımla kazancı göstereyim. Yatırımla kazanç hepsinin altında değerleri yazıyor arkadaşlar. Yani ne kadarlık oran vereceği. Yani Litecoin için %2.4 fakat şunlara da dikkat edin. Şimdi Litecoin için %2.4 veriyor. %1 kesintisi var 503 dakikada. Bu hepsi için değişiyor arkadaşlar. Dogecoin için %2.2, %1.1 kesinti 487 dakika sürüyor. Bitcoin için de daha farklı tabii ki. Mesela Litecoin üzerinden göstereyim arkadaşlar. Minimum 0.1 yatırabiliyorsunuz. 0.1 minimum yatırdınız diyelim. Size ne kadarlık bir yatırım yaptığınızı gösteriyor. 5.98 dolar. Trade sonucunda ne kadar kazanacağınızı gösteriyor. 6.13. Kesinti düştükten sonra net sizin kazandığınız 6.07 dolar arkadaşlar. 5.98'de 6.07 yani 0.09 dolar kazandınız. Çok kişi diyecek ki çok düşük bir oran. Düşük bir oran değil arkadaşlar. Ben bunu minimum yatırım üzerinden gösterdim. Siz bunu 1 yaparsanız gördüğünüz üzere 59.83'tü. 60.66 kazandınız. Yani 83 cent kazandınız arkadaşlar. Buna da düşük derseniz şu açıdan bakın. 503 dakikada 83 cent kazandınız arkadaşlar. 503 dakika yaklaşık olarak 8,5 saat yapıyor. 8,5 saatte 83 cent. Siz bunu 8,5 saati bir daha tekrarlarsanız yani 17 saatte 1.66 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani günde 1.66 dolar 17 saatte kazanıyorsunuz. Diğer sistemler gibi değil arkadaşlar. Diğer sistemlerde %2.4'ü 24 saat için verirken burada 503 dakikada veriyor. Yani bence gayet karlı bir oran. 60 dolar yatırıp 17 saatte 1.66 dolar kazanıyorsunuz. Tabii ki herkesin kendi görüşü ama bana göre gayet iyi bir oran. Dediğim gibi arkadaşlar sistemin kazanç şekli iki şekilde, yani bir yatırım yaparak onun haricinde Bounty'yi 65 dakikada bir girerek kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde referanslar var tabii ki. %20 referans geliri var. Yüksek bir oran. Fakat ben daha yeni açtığım için kanalı herhangi bir referansım yok. O yüzden de bir kazancım yok. Siz kendinize referans bulursanız iyi oranlar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Bunun haricinde sitede anlatabileceğimiz bir şey yok sanırım. Her şeyden bahsettik. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Yatırımlar saatlik olarak, anlık olarak yani bu yüzdelik dilimleri değişebiliyor. LTC'nin o anki borsadaki değerine göre vesaire ya da BTC'nin borsadaki değerine göre yatırım oranları değişiyor. Bunları anlık takip edersiniz. Yani bu her zaman %2.4 kazanacağın %1 kesecek anlamına gelmiyor. Bunları takip ettiğiniz zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Başta da bahsettiğim gibi arkadaşlar ilk videomda herhangi bir dil sürçmesi vesaire olduysa affola. Bunun haricinde kanalıma abone olursanız, videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.